Bilim, Bilgi ve Demokrasi program dizisinde geçen sezon başlamıştık. Geçen sezon neler konuştuk? Daha doğrusu özetle bu dizinin de yapmaya çalıştığımız, konuşmaya çalıştığımız konular neler? Ee, onları bir kısaca özetleyerek başlayalım. Bu dönem yeni başlıyoruz. Bugün e, iki bin yirmi iki güz dönemindeki ilk programımız oluyor. Ee, yapımcı arkadaşım Şükran Şençekişer'le e, konunun üzerinden gittik. Bu sene biraz farklı bir biçimde yapacağız. Programlar daha kısa olacak. Ee, ve her seferinde bir iki noktadan e, güncel olaylara bağlanacağız. Program dizisinin adı Bilim, Bilgi ve Demokrasi. Bununla bilimsel yöntem dediğimiz, işte bilim insanlarının işlerini yaparken kullandıkları yöntemin aslında bütün insanların günlük hayatlarını ve toplumsal hayatlarını düzenlerken e, kullandıkları, kullanmak zorunda oldukları sağduyuyla büyük ölçüde örtüştüğünü görüyoruz. Sağduyu dediğimiz şey esas olarak e, deneyimlerden, tecrübelerden öğrenmek. Bu dünya ile ilgili bilgileri bu dünya ile etkileşerek, bu dünyayı deneyerek elde ediyoruz. Sadece kişisel gözlemlerimize, tecrübelerimize değil, çok daha büyük ölçüde de e, küçük yaştan itibaren önce annemizden, babamızdan, çevreden, okuldan vesaire öğrendiğimiz bütün insanlığın tecrübeleriyle işte şöyle şöyle yaparsan sonuç böyle böyle olur gibi bilgiler. E, bunları göz ardı ederseniz davranışlarınızı yanlış temellere oturtmuş olursunuz ve başınıza iyi işler gelmez. Demek ki bilimsel yöntem aslında bu temel sağduyuyu çok sistematik bir şekilde uygulamak, kanıtlara, gözlemlere dayanarak, bazen tasarlanmış kontrollü deneylere dayanarak dünya ile ilgili bilgi edinmek. Tabii bu bilgiyi günlük hayata ulaşabileceğimiz sınırların çok daha ötelerine bilim taşıyor. Ama bilimsel yöntem dediğimiz şeyin özü, birincisi gözlemleri, kanıtları kullanmak. İkincisi de buradan yaptığımız çıkarımları mantıkla götürmek. Onun için Akıl, günlük hayatta aklını kullanmakla bilim arasında böyle bir yakın ilişki var. Bilimsel yöntem dediğimiz bilimin pratiği e, dünyayı incelemeyi çok dikkatli, incelikli bir şekilde yaptığı için günlük hayatımız, toplum içindeki tartışmalar e, ve siyaset için e, bunun e, bir önemi var. Oradan bilimde bazı şeylerin nasıl yapıldığından e, günlük işlerle ilgili de bir takım esinlenmeler veya dersler elde etmek mümkün. Şimdi akıl ve bilimden söz ederken bunlarla birlikte hemen eklemek istediğim bir diğer alan vicdan. İnsanların davranışları tabii kendi mutluluklarını gözetir ama toplum içerisinde aynı zamanda toplumun esenliğini, yani başkalarının da aynı mutluluk isteklerini ihlal etmemek, onların haklarını ihlal etmemek gibi bir başkalarına karşı sorumluluk da içerir. Çünkü insan tek başına yaşamıyor. E, hayatını mutlu sürdürmesi için içinde bulunduğu ortamın bütün insanların da esenlik içinde olmalarını gözetmek lazım. Yani bunun belki bencilce de bir sebebi var başkalarını gözetmemizin. İşte o başkalarıyla ilişkilerimiz, yani ahlakın temeli, yani kendimize yapılmasını istemediğimiz şeyleri başkalarına da onların mutlu olmayacağı şeyleri e, zorla yapmamak lazım. Bunu gözetmek vicdan. Bunu gözetirken tabii ki yine e, kanıtlara dayanarak, aklımızı yürüterek ben ne yaparsam bana ne olur, ona ne olur, toplumda ne olur, yaptığım hareketlerin sonuçlarıyla ilgili bir bilgiden çıkarak ahlaki veya davranışsal sonuçlara varıyorum. Davranışlarım insanın ne yaptığı, ne bildiğiyle alakalı bir şey. Ee, onun için e, akıl, bilim ve vicdan e, birbiriyle çok bağıntılı e, kaynaklar. E, şimdi bu dönem programların yapısı farklı olacak. Nasıl farklı olacak? Her seferinde e, birbiriyle bağıntılı, birbirini izleyen konular açacağız. Fakat kısa olacak. E, yirmi dakika kadar bir program içerisinde ve o son haftaların güncel olaylarıyla e, ilişki kurarak ilerleyeceğiz. Geçen dönem son kaldığımız yerde kılıf kavramı üzerinde durmuştuk.
E, kılıf ne demek? İnsanlar bazen farkında olarak veya olmayarak, bazen kasten, e, bazen bilinçsizlikle e, davranışlarını yanlış veya alakasız bilgilere dayandırırlar ve bu bilgileri de bir şekilde ve onlara dayanarak yaptıkları çıkarımları, davranışları da e, izah etmek, mazur göstermek, savunmak durumunda oldukları zaman e, gerçek dünyada karşılığı olmayan, doğru olmayan şeyleri e, söylerler. Kılıfla kastettiğim e, bir ifadede, bir düşünce tarzında dünyadaki gerçek olgularla, olaylarla ilintisi olmayan ama söyleyenin bir takım sahici veya belki kendisinin de yanlış anladığı e, çıkarlarına hizmet eden, yani içeriği doğruluğu olmayan laflar. Bunlar tabii çok rastlanan şeyler. Yani sağduyuyla ilgili ilk öğrendiğimiz şeylerden bir tanesi de e, her duyduğumuz şeye inanmamaktır. O zaman neye inanacağız? Yani aynı şartlar altında herkes aynı şeyleri görür. Çünkü bizim dışımızda bizden bağımsız bir dünya var. Toplumda dahil. Ee, ama o olayı yanlış izleyen, yanlış algılayan çeşitli şekillerde farklı sonuçlar edinmek de mümkün. Bilimin içinde bu böyle. Hata var, hata payları var. Ee, nasıl bir ortak doğruya ulaşırsınız? Ee, farklı gözlemciler farklı açılardan, ya tamamen aynı açıdan da aynı olaylara bakarlar, aynı olayları yaşarlar ve bunların açık tartışılmasıyla ortaya e, bir sonuç çıkar. Dünya ile gerçek bilgi. Yani neyin e, laf, kılıf olduğu, neyin de doğru olduğu e, bir tartışmayla anlaşılır. Toplum düzleminde bu ne demek? Açık tartışma demek, şeffaflık demek. Yani bir yandan e, akılcı düşünme, sağduyu, kanıtı olan, dünyada karşılığı olan şeylere itibar etmeyi, ona göre davranmayı gerektiriyor. E, bir yandan da çoğu zaman bu e, dünyanın nasıl olduğu ile ilgili bilgiler çok karmaşık. E, onun için tekrar tekrar birçok e, kişi tarafından aynı olaylar yaşanıp, aynı olaylar gözlenip yorumlandıktan sonra bunların kanıtlarının ne olduğu şeffafça tartışılıp oradan bir sonuca e, gidildiğinde sağlıklı davranışlar oluyor ve bu şekilde de e, yanıltıcı kılıf dediğimiz türden e, sahte bilgileri e, bertaraf etmiş oluyoruz. Programın e, En başından beri ilk programımızın adı Malum-i İlam'dı. Yani sağduyu diyoruz. Gördüğünüz gibi söylediğim şeylerin, burada konuştuğumuz şeyin hiçbiri e, kimsenin ilk defa duyduğu şeyler değil. Yani elbette ki sağduyumuzla, elbette ki kanıtlara göre vesaire ama e, sık sık atlayabildiğimiz şeyler ve e, toplum içerisindeki tartışma ortamının gider, giderek kurumların ve siyasi sistemin bu işte kanıt arama, şeffaf tartışma üzerine kurulu olması lazım. Ee, bu açıdan bizim ilk programımızın adı Malum-i İlam idi. Yani bilinmedik bir keşiften hiçbir yerde bu programda bahsetmiyoruz. Ama tekrar tekrar söylenmesi önemli olan noktalardan bahsediyoruz. Şimdi e, çeşitli kılıflardan söz edebiliriz. Bir tanesi ortalığı karartmanın yollarından bir tanesi e, boş ama cafcaflı laflar etmek. Bu akademik dünyada da bazen rastlanabilen bir şeydir. Çok e, jargon, çok böyle büyük laflar, mümkünse insanların mümkün olduğu kadar anlamayacağı yabancı dillerden kelimeler ortalığa atarsınız. Bunlardan uzun uzun cümleler kurarsınız. Herkes sizi bir allame sana, sanacağını umarsınız. Herkes her zaman bunu yemez ama e, sanarsınız. E, kimse bir şey anlamaz. Bu bazen çok kasıtlı olarak yapılır. Yani karartma, kafa karıştırma, karartma ve e, lafla üstünü örtme. E, yakın zamanda bir tane e, örneğini gördük bunun. E, bakın deminden beri konuştuğumuz gibi biz bu programda bilgi ile davranış, yani ahlaki, toplumsal, siyasi davranışlarımızı hangi bilgiye göre yapmalıyız üzerinde duruyoruz. E, epistemoloji demek bu. Epistemoloji lafını ben bilhassa bu programda hiç kullanmadım. Çünkü bir lise öğrencisi bunu anlamış, anlasın isterim. Epistemolojinin ne demek olduğunu insanlar bilmeyebilir. Değil mi? Ee, söylediğimiz şey, hani cafcaflı ifade edersem, bütün ahlaki, siyasi davranışların bir bilgi temeli, bir epistemolojik temeli olması lazım. Bu önemli. Laikliğin olsun, demokratik tartışmanın olsun temelinde doğru bilgi ve kanıt getirme meselesi var. Şimdi Sayın Bakan Nebati biliyorsunuz epistemoloji lafının geçtiği bir cümle kullandı. Cümlenin tamamını aklımda tutmam mümkün değil ama onun içerisinde birçok insanın anlamını bilmediği tek kelime epistemoloji değildi.
Ee, birçok öyle kelime vardı. Ee, yabancı dillerden, Türkçe'de de kullanılan ama az kullanılan laflar. Bunların bir arada oluşlarının, yani gramer bakımından cümle düşük değildi, doğruydu ama onun dışında anlam bakımından da pek anlaşılır bir e, ilişki yoktu bu kelime arasında. Şimdi bu tipik bir kılıf yöntemi. Ne dediğiniz anlaşılmasın ama siz çok bilen bir alim bir e, kişi gibi görüneceğinize umun. E, bu konularda çok çeşit çeşit bir sürü e, örnek verilebilir kılıf uydurmakla ilgili. Şimdi kılıfların diğer örneklerine girmeden burada yine son günlerdeki bir e, örneğe geleceğim. O da sansür. Şimdi yeni çıkan sansür yasası bir ifadenin yalan olduğu hükmünü yetkililere bırakıyor. Yani yalan, ne demek yalan? Gerçekte karşılığı olmayan, kanıtı olmayan demek. Neyin kanıtı var, neyin kanıtı yok? Bunun hükmünü nasıl vermek lazım? Ortak tartışmayla vermek lazım. Otoriteyle, iktidarla herhangi bir yetkilinin işte şu ifade yalan yahut o ifadeyle ilgili başka sıfatlar, yorumlar. İşte bu ifade halkı işte kine sevk eder vesaire neyse. Bu hükümleri tartışılmadan, kanıtların ne olduğuna bakılmadan bir takım mercilerin vermesi bu sansür yasasının, genelde de sansürün temelidir. Ee, çok sağlıksız bir şey olduğu aşikar. Çünkü tek bir makam hele kanıtlarını topluma sunmak zorunda olmaksızın, yani görülen lüzum üzerine söylemleri yasaklarsa toplumun bir şeyin doğru mu yanlış mı olduğunu e, tartışma imkanını elinden alıyor. Medyanın özgürlüğü bunun için önemli. Bu demek değildir ki her ifade elbette ki bir doğruluk payı taşır. Tabii ki değil. Yani e, söylenen e, sözlerin toplum ortamında, medyada söylenen lafların e, bazıları, hatta birçoğu doğru olmayabilir. İfade özgürlüğü doğru olduğu önden belli olmayan ifadelerinde söylenmesini gerektirir ki ardından toplumsal ortamda söyleyen de onu dinleyen başkaları da o ifadenin neye dayandığını, kanıtlarının ne olduğunu, hangi gerçek dünya ile ilgili e, gözlemlere dayandığını sorabilsinler, tartışabilsinler. Ancak o şekilde bunun yanlış mı, yalan mı, doğru mu olduğu anlaşılır ve insanların içine siner ve ona göre davranmaları sağlıklı olur. Yoksa birisi, yani ifade özgürlüğü söylenen sözlerin baştan doğru kabul edilmesini gerektirmez ama söylenmesini gerektirir. Neden? Çünkü rahat tartışılsın diye neyin yalan veya doğru olduğu tartışmayla ortaya çıkar. Hiçbir merci, hiçbir kişi veya makam zaten bunu yapabilecek yetenekte değil. Bunu çok yetkili olduğu, yetenekli böyle bir yetisi olduğu için de yapmıyor. Serbest tartışmayı engellemek için yapıyor. Sağduyu açısından baktığımız zaman sansür kılıfların yutturulmasına, hatta kılıfların baskıyla hakim kılınmasına yol açan bir araç. Bir sonraki programda yine yakın zamandaki örneklerden biri Amasra'daki maden kazası üzerine kader ve nedensellik konusu ve bunlarla ilgili kılıflar üzerinde duracağız.